Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, Gönen'e 4 kilometre mesafede iki kat imarlı, %50 iki kat imarlı 500 metrekare benim sağ tarafımda bulunan Gönen'in artık bir mahallesi halinde gelmiş. Böyle cennet gibi bir bahçenin içerisinde size bir arsanın tanıtımını yapmak için geldik. Değerli izleyicilerim, artık Gönen'de bu mahalle birleşmiş sayılır. İki kat imarlı olduğunu söyledik. Organize sanayi bölgesi çok yakın. Yakında buralar evle dolup taşacak değerli izleyicilerim. Yani bu artık Gönen'de ev yapılabilir alan sayısı, alan da daraldı. Ve burası da sanayi güzergahında olduğu için talep edilen bir bölge, revaçta olan bir bölge. Bakalım hep beraber bu arsamızı tanıyalım. Değerli izleyicilerim, bakın burası tarla yolu. Fakat hem de mahalle içi kalmış. Arsamız burası değerli izleyiciler. Bakın görüyorsunuz bu bölge çok verimli topraklara sahip. Gönen'in Tuzakçı Mahallesi. Bakın yan taraftaki komşunun ayva, nar, incir her türlü meyvesi olmuş, dolmuş, taşmış değerli izleyiciler. Yani o kadar verimli topraklar ki bahçenize hobi amaçlı ne ekerseniz, ne dikerseniz burada her şey olur değerli izleyicilerim. Arsamızın 20 metre kadastral yola cephesi var. Evet, sınırlarımızı çizecek olursak bakın o mısırların olduğu yerden başlıyor değerli izleyiciler. Sınırımız burası. Yola kadar devam ediyor.
Ve kadastral yolumuz burası demiştik. Şu anda bağ bahçe yolu. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman sevgili izleyiciler, diğer sınırımızın olduğu yer ise burası. Değerli izleyiciler, 500 metrekare ayrıntılar kısmında fiyat hususunu belirteceğiz. Bakalım bu Gönen'e çok yakın, organize sanayi bölgesine çok yakın, verimli topraklara sahip. Şu anda Gönen tarafında insanların tutulduğu, revanşta olan bu bahçe bakalım kime kısmet olacak değerli izleyicilerim. Filmde size bölgeyi tanıtmak için drone çekimlerini anlattık. Bu drone çekimlerinde bölgeyi göstermeye çalıştık. Sevgili izleyiciler, %50 imarlı, 2 kat, ayrık nizam. Görüyorsunuz her bahçenin, her evin kendine ait bir bahçesi var. Burası müstakil evlerle iskan edilmiş bir bölge. Şu anda içerisinde sahibi tarafından bir tasarruf yapılmadığı için yabani ot sarmış. Ama buraya meyve ağacı dikmeyi düşündüğünü söylemişti. Dikmemiş. Şu anda satışa sunmak istiyor. Yeni alan kişiye hayırlı olsun diyelim. Bahçemizdeki ağaçları da gösterecek olursak bakın şeftali ağacımız var. Hazır. İki tane ön cephede büyük ceviz ağacımız var. Yeni alıcılarına şimdiden hayırlı olsun diyelim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi günler diliyorum.